Şimdi başka resimler de var da ben göstermiyorum.
Evet.
Başka resimler de var. Kapalı, mütesettir, nur gibi hanımlara
Evet.
Afganistan'da, Irak'ta yabancı askerlerin tecavüzleri.
Evet.
Yüzlerce fotoğraf var.
Evet hocam.
Cübbeli ne diyor? Gelsin bizi öldürsünler diyor.
Evet.
Cennete gideriz biz diyor. Sen cihat yapmayacaksın. Allah'ın dinini yapmayacaksın. İttihat-ı İslam'a yardımcı olmayacaksın. Sonra da cennete gideceksin, öyle mi?
Evet. Evet. Evet hocam.
İnşallah gidersin. Ama ben Kur'an'da öyle bir hüküm göremiyorum.
Evet.
Allah'ın bela verme nedeni nedir? İnsanların cihadı terk etmesidir.
Evet.
Evet.
İttihat-ı İslam'ı istememeleridir. Allah'ın nurunu dünyaya hakim etmesini istememeleridir. Cenab-ı Allah ne diyor? Din Allah'ın oluncaya kadar.
İnşallah hocam.
Şeytandan Allah'a sığının.
İnşallah.
Bak, din Allah'ın oluncaya kadar. Ve fitne belli bir bölgeden değil bak.
Yani.
Bütün yeryüzünden kalkıncaya kadar diyor Allah.
İnşallah. İnşallah.
Evet hocam. İnşallah.
Cehd edin diyor Allah. Gayret edin.
Evet.
Mücadele edin diyor. Bu farzdır.
Evet hocam.